Al, al, şu smoke'ları komple al. Burayı smoke'suz bırakmamamız lazım. Buradaki bizi göremiyor. Şurası çok tehlikeli. Allah.
Eyvah.
Smoke'lar bitti. Smoke'lar bitmesin. Bir smoke daha atayım. Ne olur ne olmaz. Bu da şuraya. Şuradaki arabayla şeyin arasında mı? İnatla o arabayla. Aynen, inatla o arabayla onun arasında durdu herif. Şu yukarıdakiler ne yapıyorlar? Biz de burada affedersin de dumanların efendisi olduk ya. Ama aşağıdan ateş etti biri. Nereden ateş ettin bize? Ben şu smoke'u gene bırakayım da şuraya. Kardeşim çık smoke. Tut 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 tut. Smoke niye böyle aptalca bir yere? Ha, orada yakaladım bu sefer. Smoke. Kardeşim bir sakin olur musunuz? Adamı da göremiyorum ki.
Ellerim terledi.
Hayır. Bu smoke bitmesin hemen.
Bitme.
Bitme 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 bitme.
Bitme.
Canı bas. Bir smoke daha.
Ne smoke toplamışsın.
Aşkım kendimde beş vardı.
Tamam tamam, odaklan, boş ver beni.
dört de şeyden. O adam nerede ya şu lanet olasıca herif. İnatla o şeyin arkasında çıkmıyordu. Ha, çık çık çık. Çık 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 oranın arkasından çık. Herif inatla çıkmadı oranın arkasından. Oradan çıkmazsa alanı öldü. Ben de şöyle şu tarafa da iki kişi kaldık.
Hadi win. Gel win.
Bir saniye. Nerede adam? Hiç ayak sesi de duymuyorum. Sıfır ayak sesi duyuyorum. Şurada bir tane body var. Bari şuradan smoke smoke varsa indireyim.
Yine Lootfly.
Smoke yok herifin. Ama gördüm. Gördüm seni bir kere. İptal. Üstten. Gördüm seni bir kere. Başkasını göremem. Deli diyorlar bana. Desinler değişemem. Resimler değişemez.
Ya aşkım.
<laughs> on bir smoke attım. Tam on bir smoke. on bir smoke. on bir smoke boyunca smoke'un içinde oradan ateş ettiler, buradan ateş ettiler. Yılmadım. <laughs> Çok temiz bindi. Bu arada sırf o sonu için izlenir bu video. Sonuçlar kaç win, kaç puan pardon? on dört puan. Jets usulü bir galibiyet.
Saygılar Quinn McFly.
Saygılar.